Hiç daha.
Şu arabayı şuradan bence çek bence. Bence çek yani. Yoksa sıkıntı.
Aşkım sence kaç tane?
Ya o da olur. Evet bugün balık tutamıyoruz arkadaşlar.
Ben tahminimi söyleyeyim mi? Kamerada gözüküyor muyum acaba? Bence 5 tane tutacağız bugün. İkisini ben tutacağım.
5.
Evet.
Beş tane şu an oranın içinde yoktur bence.
Şu şeyde de yoktur.
Tutsalar o adamlar orada öyle durmazdı bence.
Yakalandık.
Allah.
Gösterirdik 5 tane tuttuk diye. Hava çok soğuk. O kadar soğuk ki ellerim uyuştu.
Buna bir kurşun Nazım Furkan.
Ve çok açım. Keşke kahvemizi burada içseydik.
Soğuk mu?
Çay demlenir mi hemen?
Demleyeceğiz.
Ben bugün prenses olmaya geldim. Siz, siz yapın ben izleyeyim olur mu? Ben de birazdan resim çizeceğim, kitap
Farklı bir şey yapmıyorsun zaten aşkım şu an.
Abi o şuradan
okuyacağım.
Tak dene ya.
Net takılacak ama ya.
Kestin mi sen onu?
Hı hı. Bağlarım ya. Abi.
Küfür mü etmeyeyim? Niye mi verdi 5000?
Düşer miyim acaba? Benim travmam var. Sehpa vardı ya evdeki. Ben onu beni taşır sandım. Bir oturdum üstüne Furkan. Ağırlığımı eşit dağıtırım sandım. Aşkım gülme taşırdı bence ağırlığımı eşit dağılsaydı. <laughs> Bacakları böyle ayrıldı ondan sonra.
Sonra ben kızınca ağladım biraz değil mi?
Canım yanmıştı çünkü.
Çok ağır olacak.
Senden böyle bek...
Kesin ilkte takacağız bir yere.
Ya takılsın ya.
Ama yeni uyanmıştım ve açtım. Hemen oturup bir şeyler yemek istedim. Peki
Bugün bana telefon alıyorduk. Farkında mısın?
hadi anlat. Ama kameraya dönüksün şu an sen.
Kamerayı sen yanlış yere koymuş olabilir misin?
Bu tarafın manzarası daha güzeldi.
Yapacak bir şey yok o zaman. Şuraya da koyabilirsin istersen. Ya da arabanın üstüne de kurabilirsin.
Çok haklı konuşuyor ya. Yani bazı konularda.
Arkamdan konuşma Nur. Gel yüzüme söyle. Oo. Kardeşim karşıya atıyordun az daha. <laughs> Birazdan takılacaktı. Yok. Dene.
Peki şu tekneyle nereye gidiyorlar? Balıkların oraya mı?
Büyük ihtimal o şeye gidiyorlar. Takıldı.
Aa çadır gibi bir şey var orada.
Takıldı mı?
Gördün mü? Üçgen.
İleriyi mi diyorsun?
Bak çadır var orada evin hemen yan tarafında konteynerin.
Ha, köpek kulübesi aşkım o.
Üçgen bir şey. Ne?
Köpek kulübesi.
Köpek mi var? Hayır görmedim köpek. Ya şey çadırları olur ya onlara benziyor işte üçgen.
Hata.
Ayaklarım buz tuttu çok soğuk. Buraya nasıl kar yağıyordur var ya. Yağıyor değil mi kar?
Yani biraz abi.
Şimdi bakın balık nasıl tutulur size onu öğreteceğim.
Aşkım. Şimdi
Bir saniye reis.
balığı tutmayı boş veriyoruz.
Sağımdan solumdan çekilin.
Tamam.
Aşkım parmağınla tut, elinle tutma.
Aynen.
Tek parmağınla ipi.
Atıyorum. Olsun.
Oltayla beraber.
Güldürmesenize gücüm gidiyor güldürünce.
Güldürme, güldürme, güldürme.
Ya
Gerile de bilirsin abla. Bilirsin abla.
İyi, iyi, iyi kitle.
Denemeye göre evet.
kitledim.
Ne çabuk kitledin lan. Takıldı mı?
Geldik.
Dola bakayım.
Dur şuradan. Balık tutmayı.
Dedemden öğrendik.
Ramazan dedem.
Takıldı herhalde.
Balık tutmuşsundur ya.
Gelir abla ya.
Takıldı. Nereye takıldı ki?
Onu gezerek sağ sol çıkaracaksın abla.
Of ya. Takıldı nasıl çıkaracağız? Kopar diye korkuyorum. Ne var ki orada? Kayalara mı yani takılıyor?
Olabilir.
Of ya takıldı. Yanlışlıkla. Şuradan atsak daha mı iyi olur acaba?
Bilmişlik yapma kız.
Hayır burada kaya var ya ondan diyorum. Şurası boş.
Furkan getir bu tarafa. Geçmiş olsun. Biliydim böyle olacağını.
Biliyorduk zaten ya. Bir şey olmaz.
Evet.
Keşke bana denk gelmeseydi.
Aşkım.
Dolmuş mu hafızası?
Yok da. Şuradan su alsana bagajdan. Furkan araba anat elimdeymiş. Şişenin birini çıkar ver. Kapat.
Bir dakika.
Kapat.
Şey de alacağım.
Çıkarttı. Ama o ekmeksiz gelmez onlar.
Kırıldı mı? Zirvede bıraktım. Balık tutmayacağım.
Ateşimiz yanmadı ya. Çeşme açık değil değil mi? Çeşmesi. Su mu kaçırıyor lan?
Çeşmesinden su kaçırıyor biraz.
Evet.
Su nasıl buz gibi dolaptan al-
Bunlar ya. Evet. Poşetimiz nerede? Ye Arabada mı?
Ne, yemek? Evet abi.
Çıkartayım.
Çıkartacağız aşkım.
Isınmış mı çay?
Fırlat abi ya.
Ben içerim ya ver.
Evimizde ben size demleyeyim çay.
Böyle daha iyi sıcaklık gelir gibi.
Ya da evde balkonda bir daha yakarız.
O ucundakine çeksene onu be. Yok ya.
Hmm, sıcak. Daha sıcak. Ve çökmüş.
Değil mi? Biraz gelmedi gibi değil mi? Ver bakayım.
Daha iyi şu an.
Aa olmuş lan bu çay.
Rüpürdetme. Çayı mı az koydum acaba ondan mı?
Sıcaklığı iyi değil. Baksana su. Olsun gene de iyi ilerledik. Daha şimdi balıkların hepsini uyandırdı ha.
Kaçanlar tutuluyordur değil mi?
Hı hı.
Tabii kaçan.
Bırak.
Bağırsam ne der ki acaba? Siktirin gidin lan. <laughs> Sizle mi uğraşacağım?
Ya bırak.
Ne oluyor? Ya çok fazla kaçan yoktur da yemliyor.
Dayı keşke bizi de alsaydın ya.
Kuşlar beni de alın.
Söylemezsek bilemez ki ama. Ama ekran ne güzelmiş lan harbiden. Evet.
Şimdi diğer taraflara mı gidecek?
Dayıya ünlüyüm mü bir?
Ne?
Ünlüyüm mü dayıya?
Ünlü.
Ünlemek, seslenmek, hitap etmek.
Balıkların sesini duyuyor musunuz mu? Yem yiyiş sesini.
Ya şu an onu çekseydik çok güzel olurdu. Bizim için de çok güzel bir deneyim olurdu bence.
Evet ya. Keşke gidip yanına. Abi dur dur bizi de al.
Gidip yanına.
Şurayı yani. Çıkmadan önce. Teyze de başına.
Şey vardır. Şu şurada ileride bir tane daha ev var bak büyük. Yine onda da güneş paneli bak teyze orada.
O kırmızı olan mı?
He.
O kırmızı olan dediğim ev abi işte.
Villa gibi dediğin mi?
Hayır, hayır. Bizim yer vardı dedim ya.
He.
Orası.
Sanırım yani.
Çok da güzel yerdeymiş.
Burası bayağı büyüktü abi. Dağın eteğine kadar gidiyordu.
Balıklar sıçrıyor mudur?
Hmm. Zaten sıçrayarak kaçıyordur onlar ya. Kaç, kaçan. Sanmıyorum.
Bağırayım mı adama ya?
Mal, mal olmuşlardır orada artık.
Ya adamı rahat bırak.
Bağırsam ne der ki acaba?
Sürekli bana bakıyorsun.
Aşkım şu an önünde sen varsın çünkü.
Ben dayıya sesleneceğim gibi de reddedilme korkum var.
Gelip almaz bizi. İşi bitti orada çünkü.
Dayı değil lan genç bu arada. Şey desek olmaz mı?
Hmm.
Ya video çekiyoruz da bu deneyimi de katmak isteriz. <laughs> Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Şu kavağın altına gitmek istiyorum.
Aşkım dur birlikte gideceğiz birazdan.
Hadi yürüyelim.
Fotoğraf çekeceğiz, video çekeceğiz.
Çay olmuş mu?
Eline.
Ne? Demli mi?
Ne almak istersin?
Onu çevirsene bro. Yanmasın şeyi, sapını. Demliğin.
Dikkat et.
Ben unutmuşum. Altı ne durumda acaba? Açık mı?
Hiç yanmamış bile abi. <laughs> Isınmamış bile.
Sının altı.
Aha. Abacağızım aşağı doğru gidiyor.
O da yüzerek geçecek herhalde.
Ya.
Bu deliliği yapsam mı? Gidim diyeyim mi ya?
Hı?
Gidim diyeyim mi?
Kime adama mı?
Kadına. Ya soy isimleri söyle.
Normal desek.
Ne kadar çok yem attı oha.
Ay şimdi çok balık vardı.
Sadece o ve arkadaki fileli. Diğerleri boş herhalde.
Olabilir.
Peki dayı tekneden bana ateş etmez değil mi ya?
Yok amına koyayım sen de Furkan. <laughs> Ne lan bu? Çatışma mı çıkacak?
Bayağı.
Bir kova attı işte ya.
Evet bir kova attı. Yemeyenler aç kalıyor.
S A S. Abi. Ama şimdi orada iki saat eğleniyormuş adama geri hadi bizi bırak da diyemeyiz.
Ne?
Şimdi oraya gideriz adamla orada iki saat işi sürer.
İki saat sürmez.
Telefon çalıyor.
Ben gidiyorum.
Aşkım bir dur ne sabırsız çıktın.
Abi ne sabırsızlığı ya.
Tam dur geliyorum.
Saatlerce burada mı duracağız?
Ne yapacaksın?
Evet telefon çalıyormuş Furkan.
Cesar he bizden mi çalıyormuş?
He sen nasıl duydun ki onu?
Hayır adam adamdan çalıyor sandık.
Hı.
Al burada. Furkan telefonun burada ya abi. Bu köp köpek ayağı değil.
Evet zaten. Bunlar kimin ayağı?
Domuz işte. Onlar da senin ayakkabın.
Ayakkabının nasıl izi çıkmış?
Furkan çift tırnaklılar.
Burada.
Ayağını bastığı her yere arka ayağını da basmış.
Bu domuz değil mi abi?
Domuz domuz.
Geldiği yerden gitmiş o zaman.
Hayır aşkım ön ayağını atıyor arkayı da atınca aynı yere basmış yani.
Demek ki o şekilde yürüyorlar.
Demek ki. İşte benim bahsettiğim tam olarak şu Furkan bak. Bunları böyle kaz bunları böyle kazıp altın olma ihtimali vardır burada bu arada. Burayı kim elleyecek? Kim ne yapsın burayı? Bak nasıl parlıyor şunlar.
Ciddi mi diyorsun?
Ciddi diyorum ya. Aşkım o kadar video izliyoruz. Boşuna mı izliyoruz?
Allah.
Tabi bu kil de. Belki de içinde vardır.
Saf altın ha? Toz altın.
Evet. İşlenmemiş. Baksana nasıl parlıyor.
Evet parlıyor oha.
Arkadaşlar ben boş konuşmuyorum.
Nasıl bozacağız şimdi o altını? Nasıl temizleyeceğiz?
İşte bunları alıp zaten kil alıp şey yapıyorlar ya. Lan biraz alsak mı lan acaba? Belki vardır evde şey yaparız.
Ayıklarız.
Abi her yer parlıyor ha oğlum. Acaba burada zengin mi olduk lan bugün hemen şimdi?
Ay burası ne güzel görünüyor.
Boşuna mı diyorum sabahtan beri gidelim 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 şuraya gidelim.
Ben de sonda var.
Ah. Yılan geliyormuş çıngıraklı. Tıs. Kobra at çekti bari aşk.
Niye böyle karanlık? Böyle poz veremezsin. Bu poz mu? Ay taş, taş var şurada bak. Bir anda kendini attın mı?
Hayır canım.
Allah.
Allah'ım yaşlanmışız la. Oo.
Yerine.
Suyun yoluna bak. A. Taş mı atıyorsun lan sen? Hayır nasıl balık var mı oralarda?
Çok komik görünüyorsun ama ya. Geliyorum yukarı bak.
Nasıl geldi abi direkt?
Dalga oldu.
Yukarı bak. Bana yani kameraya.
Ne yap neydi bu?
Haydi kardeş, haydi kardeş.
He. Haydi kardeş, haydi kardeş. Haydi, haydi lan.
Ben,
Ya ben o abiyle gitmek istedim ya bir an.
ben de gitmek
Kaya sandım. Bak şuna bak. Bildiğin doğal
Aman.
maske yaparsın. Şimdi altın buluyorlar ya böyle. İlle bir şeyin içinde şöyle.
Akar mu? Burası mı? Böyle bir yer mi?
Yok değil ben onu merakımdan geldim. Parlayan bir şey görseydim kurcalardım ama. Bir şeyin içine koyalım. Maske yaparsın. Geldim var ben çirkin miyim? Demedim.
Seviyoruz maske yapmayı. Furkan'ın telefonuyla çekiyorduk. Furkan'ın telefonu hafızası dolu.
Bro, ya olduğu kadar uğraşma onunla o yanmaz zor yanar.
Evet.
Aşkım. Poşet aç da şunu koyayım. Ellerim dondu biraz da. Yüzüne sürerim bak şu an.
Poşet poşet poşet.
O mu var? Çekirdek var içinde. Döküyorum. Çekirdeği bir şey boşalt. Çekirdeğin poşeti de olur. Fark etmiyor.
Olur. Nerede çekirdek? Ben yerim çekirdeği.
Tuzlu tuzlu. Burada. Hadi ellerim dondu lan.
Çekirdeği ye- yeriz değil mi şu an?
Ya boşalt. Ne tamam peki. Bir salla bakayım. İçini seç. Mantıklı. Hayret. Hayret derken. Aşkım bıçağımı verir misin?
Tabii bir saniye. Oha oraya kadar gitti patlamadı.
He? Gidiyor mu hala?
Baksana.
Aa uçuyor.
Ona bakayım derken takıldım zaten.
Ekmeğimiz de yediriyor.
Hamur yap kanka biraz suya bandır onu. Getir çeşmeden.
Yapmak ister misiniz? Çok keyifli.
Hayır.